Evet millet, Abi Kaç Basıyor kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Allah, ben de şu anda bomba gibiyim. Sebebi yine hanemize yeni bir motosiklet kattık bugün. Hem de hiç yapmadığım bir şey yaptım. Sıfır aldım, parasını verdim, kapıma kadar getirdiler. Şu an 10 kilometrede. Yeni motorumuz rks RT250. Bunu internette çok baktım. Abi YouTube'da bir tane adam gibi video çeken kimse yok. Hani bu motoru acayip merak ediyorlar. Yani herkes soruyor, forumlara baktım, böyle forumlarda işte kullanan var mı? İşte şöyle söylesin, böyle söylesin falan filan. Gerçekten hiçbir şey yok bununla ilgili. Böyle bir iki tane adam şey yapmış, 10 saniyelik böyle bir patikayı giderken falan böyle video atmış. Artık yeni motorumuz bu. Daha bugün geldi. Şu anda 15 kilometrede falan. Yani daha yeni aldım. Rodajdayken buraları çok rahat bir şekilde çıktı. Bakın şuradan gördüğünüz rampalardan geldim. Şuradan böyle üstten üstten geldim. Yavaş yavaş durdum. Motorumuzun görüntüsü bu. Ben görüntüsüne gerçekten aşık oldum. Yani çok güzel bir görüntüsü var. Tam böyle cross, yani KTM'e benziyor. Ama KTM gibi değil. Yaklaşık bir 18 kilometre falan oldu kullanalı. Bakın daha şeyleri, reflektörlerinde daha şey var.
Şunu çıkartalım. Yani o kadar sıfır. <laughs> Hayatımda ilk defa aldım sıfır motor. Ya bir 15.000 lira gibi bir şeyim vardı. Bütçem vardı. Ya şimdi şey var, Yukiler var. İzci Yuki bilirsiniz hepiniz. Yani 15.000 liraya adamlar böyle kırık, dökük, motoru şey olmuş, açılmış falan filan böyle öyle motorlar veriyorlardı. Bu İzci'den daha hafif, maksimum torku daha yüksek, işte beygiri daha yüksek. Yanılmıyorsam 17 beygir falan. Yani ben çok sevdim görüntüsünü. Kullanması şöyle diyeyim size, hayatımda yani böyle cross'ta şu kadar rahat bir sele, bakın seleye bakın. Yani kalçanızı böyle koyuyorsunuz. Bu hem şey gibi, enduro gibi, yani bununla böyle yol da çok güzel yapılır. Titreşimi şu anda çok az. Yani gerçekten böyle üstüne oturduğunuz zaman bir cross motorumuş gibi değil. O yanından acayip beğendim. Dişli zaten şey geldiği zaman, sıfır geldiği zaman cross şeyleriyle geliyor. Bunlar da fena değil. İşte şimdi 500 kilometre bir rodajımız var. Onu halledeceğiz. 2021, yani daha ne ister ki insan yani, sıfır motor. Göstergesi falan dijital. Yani ben çok sevdim. Birazcık böyle turlayalım. Yani gerçekten şu video çekme işini abi hiç mi beceremiyorsunuz ya? Yani YouTube'da bin bir türlü şeye baktım, kanal baktım. Abi hiçbiri böyle kullandığı zaman böyle abi şöyle gidiyor, böyle gidiyor. Yani kullanıcının, alan insanın soracağı soruları hiç kimse sormuyor, kimse şey yapmıyor, cevaplamıyor. Abi ilk başta başlayalım. Oturuş pozisyonu. Oturuş pozisyonu inanılmaz rahat. İyi yanlarından şey yapalım, bahsedelim. Fiyatı. Şöyle bak, sesini dinleteyim size. Şu an boşta mı? Boşta. Hop, sakin ol bebeğim. Böyle 200'e kadar çıkıyor. Göründüğü gibi sesi de gayet tatlı. Abilerimiz piknik yapıyorlar burada. Yani bunu üstüne oturduğum ilk an hissettiğim şey abi çok rahat bir motor. Yani biraz büyük geldi bana. Yani bir cross için genelde crosslar böyle ince olur, böyle selesi incecik olur falan filan. Bu o yönüyle crosslardan çok kalın bir çizgiyle ayrılıyor. Yani biraz daha şey gibi enduro, hani hem yolda kullanayım hem böyle işte ne bileyim şey gördüğüm zaman, patika gördüğüm zaman patikalardan gideyim. Şu anda rodajda olduğu için çok fazla 4000 kilometreyi geçmemeye çalışıyorum. Kilometre kaçmış? Şu anda 20 kilometre oldu.
Oturuş pozisyonu, koltuğu inanılmaz rahat. Dengeli bir motor. Ama böyle şey, ayak petleri falan şey böyle plastik. O keşke şey olmasaymış. Plastik olmasaymış da böyle demir olsaymış. Çünkü bunu botla falan giydiğin zaman yani onu hissedemezsin. Bot ayağından falan. RKS'nin yetkili servisi bir sürü var. Yani Ankara'da 3 tane yetkili servisi var. Yani birini beğenmezsin, diğerine gidersin. Diğerini beğenmezsin, diğerine gidersin. Parça konusunda hiçbir sıkıntı olmayacağını söylediler. Yani parça konusunda içiniz rahat olsun, hiçbir sıkıntı olmayacak dediler. Lan oğlum lan, sal beni buradan. Heh. Yani parça konusunda bir sıkıntınız yok. 2 sene garantisi var. Herhangi bir mekanik şeyinde kusurunda garantiden yaptırabiliyorsunuz. Ya bence bunlar güzel şeyler. 19.000 liraya alıyorsunuz. Yani yüküye 15.000 lira para vereceğinizde işte 20.000, 25.000 kilometrede motorun sağa solu kırık. Onu vereceğime ilk defa hayatımda dedim ki ulan dedim ilk defa bir şey yapayım, çılgınlık yapayım. İlk ben kullanayım yani. Düşürürsem bile ilk ben düşüreyim. Öyle bir motor alayım dedim. Ve şu anda motorumuzu aldık. Titreşimi gerçekten yok. Yavaş gittiğimiz içindir. Belki yüksek devirlere yükseldiğimiz zaman belki yine bir titreşim olur. Ama yani çok fazla bir titreşim olacağını sanmıyorum yine de. İşte normal böyle 4000 kilometre şey yaptığınız zaman 60-65 falan çok rahat bir şekilde görüyor. Son hızı internette 120 falan gördüm ama işte kitapçığında şey yazıyor. 96 mı ne? Öyle bir şey yazıyor. Galiba arkadaki dişli durumunu da şey yapmışlar. Lastik çünkü şey geliyor ya, arazi lastiği geliyor ya, bu arazi lastiğiyle bu kadar olur tarzı bir şey düşünüyorum ben. Hani daha fazlasına çıkmak riskli tarzı. Çünkü yüzün üzerine bence çok rahat çıkar. Dediğim gibi dengesi, fiyatı, parça servisi, görüntüsü, bunlar gayet güzel şeyler. Şimdi gördüğüm kötü yanlarından bahsedeyim. Göstereyim. Bana çok şey geldi. Saçma geldi. Şu mesela ayak marşı böyle şuraya böyle çarpıyor. Yani şunu biraz daha böyle iç kısma yapsalarmış bence daha güzel olabilirmiş. Çünkü ayağımda hissediyorum bunu. Bot mod falan giydiğim zaman sürekli bunu içeri doğru basar. O yönünden biraz böyle şey geldi. Tuhaf geldi bana. Parça kalitesi şöyle. Granajları çok sert. Yani bir araziye falan girdiğiniz zaman hani böyle dur lan hızlı gitmeyelim. Yani bükülmez. Direkt kırılır. Yani parça kalitesini biraz böyle enduro'ya uygun değil de normal bir granaj gibi yapmışlar. Biraz sert yani. O mesela kötü bir yanı. Yani bir arazide çok büyük ihtimal ilk düşüşünüzde granajları falan böyle kırılabilir. Ama dediğim gibi çok fazla pahalı bir parçası olmadığı için yine sök tak devam et.
Ya şimdi bunu karşılaştırabileceğim bir motor şu zamana kadar sürmedim. En yakın buna Honda CR-F'ydi. Bildiğiniz gibi hani o da böyle 4 zamanlı bir motordu. Hani onunla bunu kıyasladığım zaman tabii ki şu anda rodajda olduğu için çok fazla yüksek hızlara çıkamıyorum ama bana torku falan gayet iyi geldi. En iyi yanlarından biri 117 kilo. Yani bu bir şey için, enduro için gayet hafif ya. Çünkü bunun muadilleri mesela Honda CRF 140 küsür kiloydu. Yani bunda sanki arkanda bir 30 kiloluk bir insan yokmuş gibi daha rahatsın. O yönden mesela büyük bir artı. Çünkü bildiğiniz üzere araziye çıktığınız zaman ve bir rampaya çıktığınız zaman, en kötüsü motoru düşürdüğünüz zaman o motoru yerden kaldırmak birazcık zulüm gibi geliyor insana. Ama bu gerçekten hafif bir motor. Göstergesinde yeni başlayanlar için vitesi söylüyor. Yani ben hiç şu zamana kadar böyle bir şey kullanmadım yani vitesin ne olduğunu, ama olduğu zaman insan bakıyormuş, aa işte 3'teymiş falan filan diyormuş yani. Göstergesi dijital, devir saati var. Ortada da kaç kilometre gittiğinize dair bir şey var. Egzozu güzel. Yani böyle çok böyle sessiz bir egzozu yok. Böyle gerçekten böyle hissettiriyor yani sesiyle. Ben çok beğendim. Ya gerçekten bu kadar beğeneceğimi düşünmüyordum ama tabii ki bu araziye çıktığımız zaman veya işte bir parçasına bir ihtiyacımız olduğu zaman bakalım servis bize nasıl şeyler söyleyecek. İşte parçası yok mu diyecek, işte gelmiyor mu diyecek, bir ay sonra mı gelecek. Bunları beni takip ettiğiniz zaman zamanla hep beraber göreceğiz. Artık bu motor benle yaşlanacak. Yani satmayı düşünmüyorum. 2021 model. Ya bir de böyle ilk ben aldığım için kıyamam ya. Hani böyle ilk motorunu insan satmaya kıyamaz bence. Şimdi 500 kilometre ne yapacağız acaba? 500 kilometre ne yapsak da şu daha 22 kilometre olmuş. <laughs> Vites geçişleri falan gayet rahat, yani hissettiriyorsun ama tabii ki bunları botla kullanacağın için, yani büyük kalın botla, o zaman ne olur? Onu işte araziye çıktığımız zaman hep beraber göreceğiz. Çünkü şu an ben de şey değilim, yani normal ayakkabıyla gayet rahat. Ya çok fazla böyle dik olmasa da normal bir diklikte araziyi bence çok rahat bir şekilde çıkar. Çok fazla oynamayacaksın bununla. Ya genelde şey gibi, patika, dağ, bayır. Hani böyle geze geze gideceksin. Çok fazla böyle atraksiyona girebileceğin bir motor olduğunu sanmıyorum. Ama birazcık daha işi öğrenmelik yani. Çünkü bu işin içine denge giriyor biraz daha. O motorun dengesine hakim olmak. Yani rodajımız bitsin. Şu dağları, bayırları böyle güzel şey, traktör yollarından tın tın çok güzel şekilde çıkacağız.
Mesela 2T'miz olsa şuradan yukarıyı denerdik ama bununla mesela çıkmayabilir. Hatta çıkmaz yani. Çıkmayabilir değil de işte motoru tanımak lazım. Biraz böyle nerede ne yaptığını birlikte zaman geçirerek öğrenmek lazım. Öğrendiğimiz zaman yine hep beraber beni takip etmeye devam ettiğiniz sürece bununla ilgili bütün anılarımı, ilk servise gidişimi, işte parça fiyatlarını, servise gittiğin zaman insanların sizle nasıl muhatap olduğunu, bence bu da önemli. Yani hani gidip de böyle seni umursamıyorlar mı yoksa gerçekten böyle sana değerli gözüyle mi bakıyorlar? Bunlar mesela önemli şeyler. Evet arkadaşlar. Vallahi sürmesi gerçekten keyifli. Haydi bakalım. Şimdi güzel bir... Evet arkadaşlar. Yeni motorumuz RKS RT 250 2021 model. Eğer takipli değilseniz takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.